Yerel seçimlerde Bornova'da hangi adayı destekliyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi adayını.
Neden?
E, atalarımız yıllardan, yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş. Biz de onların gittiği yoldan gidiyoruz.
C H P'yi destekliyoruz yani Bornova'da. Memnunuz belediyesinden yani. Bir sıkıntı yok yani şu an için.
Doğma büyüme İzmirliyiz biz. İzmirli olduğumuz için AK Parti'yi, çalışan adamı destekliyoruz biz. Kim çalışıyorsa onu destekliyoruz.
Olgun Başkanı.
Neden?
C H P adayını. Atadan gelme C H P'liyim. Başka bir yere de vermiyorum.
Bornova'da kararsızım daha. İzmir Büyükşehir Belediyesi için Binali Yıldırım'ı.
Olgun'u.
Neden?
Cumhuriyet Halk Partili olduğum için ve ailesini de çok iyi tanıdığım için, kendisini çok iyi tanıdığım için.
İlhan Kaya'yı, Büyükşehir'de de Binali Yıldırım'ı.
Neden peki?
Çünkü icraatın onlardan gelebileceğini, şehrin hayatını değiştireceğini onlardan umuyorum yani.
A K P adayını destekleyeceğim. Büyükşehir'de de Binali Yıldırım'ı destekleyeceğim. Çünkü İzmir'in hali berbat. İzmir hizmet alması gerekiyor. Canım İzmir, İzmir'i çok seviyoruz. Çünkü İzmir'in dağlarından bal, ovalarından yağ, derelerinden maalesef nokta nokta akıyor.
Bornova'da yerel seçimlerde hangi adayı destekliyorsunuz?
Ee, ben de İlhan Kaya diyorum. Ee, gençlere yönelik çalışacağına inanıyorum. Projelerini falan da biliyorum az çok. Gençlere yönelik çalışacağına da inandığım için İlhan Kaya diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Olgun Atilla'ya.
Neden?
E çünkü halkı düşünen, halkça çalışan bir belediye reisi istiyoruz. O nedenle.
Bornova'da tabii ki C H P'yi destekliyorum. Önce AK Parti'yi destekliyordum. Ama iki dönem AK Parti'ye oy verdim. Allah'a nasıl hesap vereceğim onu bilmiyorum. Ama şimdi ise C H P'yi destekleyeceğim.
Erol Bahtiyar'ı destekliyorum.
Neden?
Bornova'ya daha çok katkıda bulunacağını, Bornova'yı düzelteceğini, gençlerimizin hayatını kurtaracağını ve Bornova'yı temizleyeceğini düşünüyorum.
Olgun Atilla'yı destekliyorum.
Neden?
Çünkü ona güveniyorum.
Olgun Atilla'yı.
Neden?
Çünkü genç bir adam, genç bir arkadaşımız, çalışkan bir arkadaşımız. Daha önceden de tanıyorum. Ee, deneyimi var. Bir önceki belediye başkanıyla beraber çalıştığı için. O yüzden Halil Atilla diyorum. Pardon, Olgun Atilla diyorum.
İlhan Kaya.
Neden?
Deneyimli bir adam, tanıdığımız bir kişi, çalışkan bir kişi ondan yani.
Bornova'da yerel seçimlerde hangi adayı destekliyorsunuz?
C H P tabii ki de.
Neden?
Aziz şeyin Tayyip Erdoğan'ın hırsızlıklarından bıktık. Hı hı. Onun için de C H P her zamanki gibi.
Olgun Başkan.
Neden?
Tanıdığım için yani. Hı hı. Olgun Başkan'ı bayağı süredir tanıyorum yani.
Olgun.
Neden?
Neden mi? Nedeni herkes biliyor.
Ya siz neden?
Bu kadar olaylardan sonra kalkıp da A K P'yi destekleyecek gibi bir lüksümüz olamaz yani.
Bornova'da yeni doktor bırakmış, öbür gün destekleyeceğiz.
Hı hı. Hangi adayı?
Ye, ye, yeni C H P'nin.
AK Parti.
Neden?
Ya hizmet verdikleri için, neden? Bu memlekette onlardan başka çalışan var mı? Ben altmış beş yaşındayım, on beş yaşından bu tarafa böyle bir hizmet, böyle bir çalışma görmedim. Böyle bir hükümet, böyle çalışan bir insan görmedim. Ya Tayyip Erdoğan gibi bir lider daha bulabilir miyiz biz? Mümkün değil yani.
AK Parti hariç hepsi olabilir.
Bornova'da hangi adayı destekliyorsunuz?
Ama biz e, adayı ben ne Kaya'ydı ya? İlhan Kaya. İlhan Kaya AK Parti'yi destekliyoruz.
Neden?
E, C H P'nin hiçbir şey yaptığını görmedik ki. Daha metroyu bile tamamlayamadılar. Hiç, hiçbir şey yok. Gecekondu İzmir. Ben otuz seneden beri İzmir'de yokum. Yeni geldim İstanbul'da. otuz seneden beri hala gecekondu. Her taraf gecekondu. Hiçbir gelişim yok.
C H P'yi destekliyorum.
Neden?
Şu an C H P e, burada e, Atatürk'te yani e, esnafa olarak bakış açısı daha e, yapıcı. Ama AK Parti'den bunu görmediğimiz için.
Ben C H P'yim.
Neden?
Ee, başka şey, partiyi şey görmüyorum. Tercihim o.
Cumhuriyet Halk Partisi adayını destekliyorum. Büyükşehir'de de gene Cumhuriyet Halk Partisi adayını.
Yerel seçimlerde Bornova'da hangi adayı destekliyorsunuz?
C H P'yi.
Neden?
Anadan doğma C H P'li olduğum için.
Bornova'da aslında artık değişim olsun. Yani A K P'nin artık gelmesini istiyoruz. Yeter yani. Neden yeter? Yani şöyle yeter. Yapılmıyor. İzmir'e hiçbir şey yapılmıyor. Köy gibi yani. Biraz yani bunu baştakiler biraz görsün. Ben kendim de C H P üyesiydim. İnan ki üyeliğimi bilene bıraktım. Bırakmamamın sebebi sadece çalışma olmadığı için. Değişsin böyle. Hani değişmiyorsa bile Aziz Kocaoğlu değişsin. Çünkü yapamıyor. Oturduğu yerde yapamıyor adam. Bitti yani, işi bitti yani. C H P inşallah da A K P alır. Allah'ın izniyle. Çünkü artık C H P yedi bitirdi İzmir'i.